Merhaba arkadaşlar, ben Güllü hocanız. Bugün sizle temel kavramlar konusuyla başlayacağız. Rakamlar sıfırdan dokuza kadar olan sayılardır. Sayılar ise rakamlardan oluşan ve matematiksel işlem yapmaya yarayan ifadelerdir. Yani rakamlardan oluşan derken ne demek istiyor? bir ile iki var mesela. bir ile iki birer rakam değil mi? Bunların birleşiminden ne oluyor? on iki sayısını elde ediyorum. Ya da dört ile beş var. dört ile beşin birleşiminden kırk beş sayısını elde ediyorum. Yani birkaç rakamın birleşiminden sayıları elde ediyorum. Sayı kümelerine gelirsem. Sayı kümeleri sayma sayılar, doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar ve gerçel, gerçek yani reel sayılardan oluşur. Peki bunlar neler? Sayma sayıları en pozitif ile gösterilir. Yani birden sonsuza kadar giden sayılardır. Doğal sayılar ise n ile gösterilir. Sıfırdan sonsuza kadar giden sayılardır. Burada neden artı düştü hocam e, doğal sayılarda derseniz, çünkü sıfır var. Sıfır bir nötr sayıdır. Artılı yani pozitif sayıları nötr, nötr sayı eklendiğinde buraya artı eksi bir işaret koymam. Tam sayılara baktığım zaman sıfırın artılı ve eksili tarafın birleşiminden oluşan sayılardır. Rasyonel sayılar ise Q ile gösterilir. E, bölülü kesirli sayılarımızdır. Eksi beş bölü iki, dört bölü beş, altı bölü yedi, altı, bir, beş bunların hepsi rasyonel sayıdır. Peki bir, beş nasıl rasyonel sayı derseniz beşi düşünün arkadaşlar. beşi herhangi bir kesirli art, işlem yaptığımda ne yapıyordum? Altına bir bölüsünü getiriyordum. Yani paydasında bir var. Ama bir olduğu için gözükmüyor. O yüzden bu da rasyonel sayılara giriyor. İrrasyonel sayılar ise aslında bunu gördüğümüzde gözümüz gözümüzü korkutan sayılar. Yani köklü, pi'li, i'li sayılar. Kendi halinde bir özelliği olan sayılar arkadaşlar. Reel sayılar ise bu az önceki saydığımız tüm sayıların birleşiminden oluşuyor. Şimdi tabloda incelersek sayma sayılar en pozitif yani birden sonsuza kadar giden sayılar. Peki buna sıfırın eklenmesiyle doğal sayılarım oluşuyor. Sıfır ve pozitif sayıların üstüne eksili sayılar eklendiği zaman tam sayılarım oluşuyor. Bu sayıların tamamına bölülü kesirli sayılar eklendiği zaman rasyonel sayılarım oluşuyor. Peki tüm bunların haricinde kalan yani kendi halinde özelliği olan sayılarım neydi? İrrasyonel sayılardı. Bunların tamamının birleşimindense gerçek sayılarımı elde ediyorum. Şimdi örneklerimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, notla devam edelim. Her rakam bir sayıdır fakat her sayı bir rakam değildir. Az önce örnek vermiştik zaten. bir ile dört rakamının birleşiminden on dört sayısını elde etmiştik. Diğer notumuza bakarsak sıfır nötr bir sayıdır. Yine onu da söylemiştik sıfırın nötr olduğunu. Ee, örneğimize geçersek arkadaşlar. A ve B birer rakamdır. Rakamlarım nelerde?
Sıfırdan dokuza kadar giden sayılar rakamlarımdı. Y eşittir üç A artı dört B olmak üzere y'nin alacağı en büyük değer kaçtır? Şimdi benden en büyük değer istiyor. En büyük değer istiyorsa rakamlarımdan en büyük olanı götürüp A'ya B'ye verirsem en büyük değerini bulur muyum? Bulurum. Peki ne yapıyorum? Y eşittir üç A artı dört B idi. En büyük rakamım ne? dokuz. dokuzu götürüp yerine yazarsam ne yapar? üç kere dokuz yirmi yedi. dört kere dokuz otuz altı. Topladığım zaman bana altmış üç sayısını verir. Diğer örneğimize bakarsak x ve y birer sayma sayı olmak üzere. X artı y on dört ise x çarpı y'nin en büyük değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar sayma sayılarım nelerdi? Sayma sayılarım birden sonsuza kadar giden sayılardı. O zaman ben ne yapabilirim? En büyük değerini istiyor benden. Ne diyebilirim? X artı y eşittir on dört. Deneyelim. X yerine bir koysam, y yerine on üç koysam bunları topladığım zaman ne yapar? on dört yapar. Peki bunların çarpımı ne yapıyor? Bakalım. bir ile on üçün çarpımından on üç elde ediyorum. Peki ikiyi koysam, on ikiyi koysam ne yapar? Toplamları yine on dördü verir bana. Peki bunları çarptığım zaman ne yapar? yirmi dördü elde ederim. üç ile on biri topladığım zaman on dört sayımı elde ederim. Bunların çarpımından otuz üç sayımı elde ederim. Bakın arkadaşlar, sayılar birbirine yaklaştıkça değerlerim artıyor. O zaman ben burada x artı y sayılarını birbirine yakın alırsam en büyük değerimi elde etmez miyim? Bakalım. En yakın ne alabilirim? yedi ile yedinin toplamı on dört yapmaz mı? yedi artı yedi eşittir on dört dersem. Bunların çarpımı ne yapıyor peki? yedi kere yedi kırk dokuz. En büyük değerimi bulmuş olur muyum? Olurum. Notumuz, yani burada bir uyarımız var zaten. Toplamları verilen iki doğal sayının çarpımları en büyük olması için aralarındaki farkın en küçük olması gerekir. Bu örnek, bu, bu notumuza örnek olmuş bu. Yani ne dedik? Birbirine yakın sayıları aldık. Peki bunun tam tersi geçerli mi? Geçerli. Bizden en küçüğü deseydi en uzak sayıları alırdık ki çarpımları en küçük olsun. Diğer örneklerimize geçersek. Evet arkadaşlar, bu örneğimize bakarsak A ve B doğal sayılarmış. A artı B on iki ise A çarpı B'nin en büyük ve en küçük değerlerinin farkını, yani en büyükten en küçüğün çıkarılmasını istiyormuş bizden. Doğal sayılarım nelerdi? Gelin önce onlara bakalım. Doğal sayılarım neydi? Sıfırdan başlayıp sonsuza kadar giden sayılarımdı. Ben şuraya sorumu yazarsam eşittir on iki. Az önceki örneğimizde çözmüştük zaten. Ne yapıyorduk? Sayılar birbirine yakın olduğunda bana en büyük değeri veriyordu. Peki sayılar birbirinden uzak olduğunda ne yapıyordu? En küçük değeri veriyordu. O zaman benden zaten en büyük ve en küçük değeri istiyor. En büyük değer için ne yaparım? Birbirine yakın sayıları alırım. altı ile altının toplamı ne yapar? on iki yapar. Peki bunların çarpımı ne yapar?
otuz altı yapar. Peki en küçük değer için dediğinde birbirinden uzak sayılar alırım. Ha tabii şunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Doğal sayılar dediği için ben burada sıfırı da alabilirim. Eğer sayma sayılar deseydi birden başlamam gerekirdi. O zaman ben ne yapıyorum? En küçük sıfırı alabilirim. sıfır ile on ikinin toplamı bana on ikiyi verir. Peki bunların çarpımı ne yapar? sıfırı verir. Benden ne istiyordu? Bu benim en büyük değerim. Bu da benim en küçük değerim. Benden ne istiyordu? En büyükten en küçüğün çıkarılmasını. otuz altı eksi sıfırdan otuz altı değerini elde ederim. Cevabımız Edirne. Diğer örneğimize bakarsak, gelin arkadaşlar kalemimizi değiştirelim, biraz renkli olsun. Diğer örneğimize bakarsak A, B, C birer tam sayı ve C sıfırdan küçük olmak üzere diyor. Tam sayılarım nelerdi? Eksi, artı, pozitif, negatif hepsiydi. O zaman baktığım zaman C'm benim küçük olacakmış sıfırdan, yani eksili bir değer alacakmış. Şu denkliklerde baktığımda ben C'm ikisinde de ortak değil mi? C'yi o zaman ikisini de sağlayan bir değer bulmam gerekir. yedi neyle neyin çarpımı olabilir? yedi zaten bir asal sayı. O yüzden yedi sadece yedi ve bir ile çarpılır. O zaman diğer cevaba baktığım zaman, yani B C'nin çarpımı olmuş ya. Ona baktığım zaman ne yaparım? E, C'yi yukarıdakiyle ortak almam gerekir. Şimdi ben burada C'ye eksi yedi desem. Hani küçük olacak ya, o yüzden eksi yedi diyorum. Eksi yedi desem C'ye. Deneyelim gelin arkadaşlar, görerek anlayalım. C'ye eksi yedi desem A'ya ne demem gerekir? Eksi bir demem gerekir değil mi? Peki ben burada C'ye götürüp eksi yedi yazdığım zaman ne olur? Eksi yedi ile herhangi bir sayının çarpımı onu elde edebilir miyim? Edemem. O yüzden bu doğru olmaz. O zaman ben ne yapacağım? C'ye eksi bir diyeceğim. A'ya da eksi yedi diyeceğim. Çünkü eksi ile eksinin çarpımı artıyı verecek. Yani ne yapacak? Artı yediyi verecek. Şimdi diğerinde bakarsam B çarpı C eşittir on için bakarsam. C'm neydi benim? Eksi birdi. Zaten ikisinde ortak. O zaman benim B'm ne olur? Eksi on olur ki çarpımları artı on yapsın. E A mı B mi C mi buldum ben. Ne yaparım? Götürüp şuradaki denklikte yerine yazarım. üç çarpı eksi bir artı eksi on eksi iki çarpı eksi yedi. Şimdi bunu düzenlediğim zaman eksi üç, eksi on, eksi ile eksinin çarpımından artı on dört ne yapar? Eksi on üç artı on dört eşittir bir değerini bulurum. Cevabım bir.
Evet arkadaşlar, bir diğer örneğimize geldiğimizde x ve y birer pozitif tam sayı olmak üzere x eşittir dört y eksi on sekiz bölü y ise x kaç farklı değer alır diye soruyor bana. Şimdi ben ne yapıyorum? Önce şurayı bir düzenleyelim. X eşittir dört y bölü y ayrı ayrı paranteze alabilirim değil mi? on sekiz bölü y paydaya pardon. Düzenlediğim zaman ne oluyor? X eşittir dört eksi on sekiz bölü y'yi elde ediyorum. Şimdi ben buraya y değerleri verirsem, yani değerler verdikçe x'imi bulacağım zaten. Başka kalem alalım. Daha net gözüksün. Şimdi ben şuradan yazayım. Y'ye bir dersem arkadaşlar, x'im ne olur benim? dört eksi on sekiz olmaz mı? E buradan ne gelir? Eksi on dört gelir. Benden ne istiyor? X ve Y birer pozitif tam sayı diyor. O zaman ben biri alamam. Y eşittir iki için bakarsak x'im ne olur? dört eksi on sekiz bölü dokuz, ikiden dokuz gelir. Bu da ne yapar? Eksi beş yapar. Yine x'im eksili bir değer çıktı. Bunu da alamam. Y eşittir üç için dersem x eşittir dört eksi on sekiz bölü üçten altı gelir değil mi? O zaman ne yapar? Eksi iki yapar. Ben bu değerimi de alamam. Çünkü benden pozitif değer istiyor. Peki y ne olabilir? Y'yi ben dört desem on sekiz ile bölünmez. beş desem on sekiz ile bölünmez. Ama altı diyebilirim. altı dediğim zaman x'im ne olur? dört eksi üçten bir değerini alır. Bakın arkadaşlar bu oluyor. Çünkü pozitif bir sayı. Peki y'ye ben yedi diyemem. sekiz diyemem. dokuz diyebilir miyim? on sekiz ile bölünüyor derim. X eşittir dört eksi on sekiz bölü dokuzdan iki gelir. iki değerini alır. Y eşittir ne diyebilirim? on diyemem. Çünkü tam bölünmez. on bir diyemem. on iki diyemem. Bunun arasında on sekize kadar tam bölünen sayımız yok. Peki on sekiz dediğim zaman x eşittir dört eksi on sekiz bölü sekizden bir getirir. Yani üç. Baktık arkadaşlar. Bu sorularda genellikle on sekizin yani şurada verilen sayının tam bölenlerine bakın. Tam bölenlerine baktığımızda çıkar. Bundan sonrası zaten on dokuz desem yirmi desem e, tam çıkmayacağı için elimde üç tane değerim oldu. bir, iki ve üç değerlerimi elde ettim. Yani buluyorum kaç farklı değer? üç farklı değer. Diğer sorumuza geçersek. A, B, C bir su içeyim. A, B, C, D birer rakamdır. A B C on sekize eşitmiş. B C D de otuz altıya eşitmiş. Bunların yani A, B, C, D, E'nin toplamı en az kaçtır diyor. En az kaçtır diyorsa arkadaşlar. Ben ne yaparım? Burada bir oran orantı var değil mi arkadaşlar? Sadeleştirmeler falan var. Bunu görüyoruz ama genelde çözemiyoruz. Nasıl çözerim? A, B, C eşittir on sekiz ise Bölü B C D eşittir otuz altı ise oran orantı yapıyorum. B C'ler ortak değil mi? Gitti. Geriye ne kaldı? A bölü D eşittir on sekiz bölü otuz altı kaldı. Peki on sekiz bölü otuz altı sadeleşir mi? Sadeleşir. bir bölü iki şeklinde sadeleşebilir. Buradan ne anlıyorum ben? A'nın karşısı A'nın değeri, D'nin karşısı D'nin değeri. A'm benim birmiş. D ise ikiymiş. Benim bilinmeyenim ne kaldı? B ve C'm kaldı. Şimdi ben bunları götürüp yerine yazdığımda B C'yi bulamaz mıyım? İlk şeyden bakalım, denklikten bakalım. A'm neydi? birdi. B çarpı C eşittir on sekizmiş. O zaman ben buradan ne yaparım? B C'yi istiyor. Benden bir de ne diyor? En az diyor. En az dediğinde ne yapıyordum? Sayıları birbirine yakın alıyorum ki çıksın. Şimdi ben burada altıya üç dersem on sekiz elde ederim değil mi? Deneyelim hadi anlamanız için. Şimdi B'ye ben altı desem üç desem ya da tam tersi de diyebilirim. Ne yapar? on sekizi verir değil mi bana? Şimdi peki bire on sekiz diyebilir miyim? Yine bana on sekizi verir değil mi? Denersek şimdi B'me altı dersem, C'me üç dersem. Şunları topladığım zaman bakalım bir ile ikiyi topladım üç. üç ile üçü topladım altı. altı ile altıyı topladım on iki. Tamam. Başka ne olmuştu? bir ile on sekiz demiştim. Ona da bakayım. B eşittir bir, C eşittir on sekiz değil mi? Bunları topladığım zaman on sekize bir ekledim on dokuz. Bir daha ekledim yirmi. Bir daha ekledim yirmi iki. Bu da şıklarımda var. Ama arkadaşlar on iki mi daha küçüktür? En az diyor ya. yirmi iki mi küçüktür? O yüzden en küçük olanımı alıyorum. Yani bunu almıyorum. Sayılar birbirine yakın olduğunda en küçük oluyordu. Topladığım zaman bir artı altı artı üç artı ikiden ne geliyormuş? on iki geliyormuş cevabım. Denizli. Diğer örneklerimize geçersek. Arkadaşlar anlamadığınız, takıldığınız yerlerde yorumlardan bize yazın. <coughs> A ve B pozitif tam sayılar. A birden büyük. A B çarpımı üç A artı on sekiz ise A artı B'nin toplamı hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar verilenlere bakarak işlem yapmaya çalışalım. Şimdi şu denklikte bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa alalım önce. Ne yapayım? A B eksi üç A eşittir on sekiz dersem. Peki ben burayı A parantezine alamaz mıyım? A çarpı B eksi üç eşittir on sekiz diyebilir miyim? Evet. Şimdi buradan sonra deneme yanılma yapacağım. Ne diyordu bana? A'm diyordu birden büyük olacak. O zaman ben iki ile başlayabilirim. Şöyle yazayım net görelim. A'm iki ise arkadaşlar B eksi üç ne olur? ikiyi karşıya payda olarak şöyle yazayım daha net görün. on sekiz ise. Ne yapıyorum? B eksi üç eşittir. on sekiz bölü ikiden her tarafı ikiye böldüm. dokuz geldi mi? E benim B'm buradan ne çıktı? Karşıya atarsam B dokuz artı üçten on iki geldi. Tamam.
Hangisi olabilir diyor. Bakarsak o zaman A artı B bize buradan neyi verdi? on iki, B'miz de e, iki de A'mızda topladığımız zaman on dördü verdi. Peki A'ya üç dersem şöyle birkaç tane deneyeyim görün. A'ya üç dersem şuraları e, bu kadar net yazmıyorum. Siz zaten anlarsınız ilk örnekteki gibi olduğunu, A iki için olduğunu. B eksi üç ne olur? Getirdim şu paydaya yazdım. Böldüm üç ile. Ne yaptı? altı yaptı. Benim B'm ne çıktı? dokuz çıktı değil mi? Peki A artı B'm ne oldu? dokuz artı üç oldu. O da neyi verdi? on ikiyi verdi. Devam edersem arkadaşlar şimdi bunu da yine az önceki sorumuz gibi yapacağız. Bu on sekizin bölenleri şeklinde yapacağız. Çünkü buranın tam çıkması gerekiyor. Pozitif tam sayılar diyor çünkü. Ee, o zaman ne yaparım? Ama ben ne diyebilirim başka? dörde bölünmez, beşe bölünmez, altı diyebilirim. altı dediğim zaman ne yapar? altı e, b eksi üç eşittir. on sekiz bölü altıdan üç getirir. Peki benim b'm buradan ne olur? Bunu karşıya attığım zaman altı olur. Topladığım zaman altı artı altıdan on ikiyi verir. Devam ediyorum. Arkadaşlar bunları tek tek deneyebilirsiniz. Ama devam edersek ne yapalım? on sekiz diyebilir miyiz biz A'mıza? Çünkü birden büyük. A'ma on sekiz dersem. Şöyle noktalar koyayım. A'ma on sekiz dersem b eksi üçüm ne olur benim? on sekiz bölü on sekizden bir getirir. Peki benim b'm ne olmuş oldu? dört olmuş oldu. A artı B'm ne oluyor? Ee, yirmi iki oluyor. Cevaplarda zaten on ikim yok, on dördüm yok. O zaman cevabım ne oluyor? yirmi iki oluyor. Diğer örneğimize geçersek. K bir sayma sayı olmak üzere. Üçgen içerisinde K sembolü bize bir artı bir bölü K şeklinde tanımlanıyormuş. Tamam, bizden ne istiyor? Üçgen sekiz, dokuz, on ve altmış üçe kadar olan sayıların çarpımını istiyor. Tamam, ben ne biliyordum? Üçgenin bir artı bir bölü K olduğunu biliyordum. O zaman üçgen sekizi ne şeklinde yazarım? bir artı bir bölü sekiz şeklinde yazarım değil mi? Sadece bunu değil, diğerlerini de öyle yazarım. Şimdi öyle yazalım. Yerine koyduk. sekizi götürdük, K yerine yazdık. dokuzu götürelim, K yerine yazalım. bir artı bir bölü dokuz. onu götürüp K yerine yazalım. bir artı bir bölü on. Bu şekilde devam edersek altmış üçü, altmış üçü götürüp yazalım. bir artı bir bölü altmış üç. Kusura bakmayın arkadaşlar. altmış üç. Devam ettiğim zaman düzenlersem neyi verir bana? sekiz ile birin çarpımı. Arkadaşlar bunu bilmiyorsanız anlatayım. Şurada göstereyim. bir artı bir bölü iki mesela. Sen bunu nasıl çözersin? Paydaya bir yazarsın değil mi? iki ile çarparsın. Ondan sonra iki bölü iki artı bir bölü iki der.
üç bölü iki bulursun değil mi? Ama bunun kısa yolu var. bir artı bir bölü iki. Şunu götürüp bununla çarpıyorsun. Bununla topluyorsun. Yani ne yaptım? iki ile biri çarptım. ikiyi elde ettim. bir topladım. üçü elde ettim. üç paydam yine aynı. Gördünüz mü? Aynı sonuç çıktı. Şimdi burada uygulayalım bu kısa yöntemi. sekiz ile biri çarptım sekiz. bir ekledim dokuz. dokuz bölü sekiz çarpı. Diğerine geçtim. dokuz ile biri çarptım dokuz. bir ekledim on. on bölü dokuz çarpı. on ile biri çarptım on. bir ekledim on bir. on bir bölü on. Nokta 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 gidiyor. altmış üç ile biri çarptım altmış üç. bir ekledim altmış dört bölü altmış üç. Peki arkadaşlar görüyor musunuz? Bunlar çarpma işlemi. Bunlar birbiriyle sadeleşeceğiz mi? Şöyle çapraz bir şekilde. Böyle devam ediyor. altmış üç de sadeleşiyor. Geriye ne kalıyor? altmış dört bölü sekiz kalıyor. E bunların bölümü ne olur? sekiz değerini verir bana. Cevabımız D şıkkı. <clears throat> Evet arkadaşlar, farklı tarzda bir soru daha. Bakalım. Ne istiyormuş bizden? Şu şekilleri vermiş. A, B, C, D'nin en büyük değerini istiyor. D'm burası, A, B, C'm burası. Ne demiş bana? altmışı demiş. İki sayıyla topladım. Tamam, iki sayıyı topladım. Yani D artı kırk ikiyi demiş ki topladım. Toplama işlemi var. altmış. E o zaman D'm ne olur? Bunu karşıya attığım zaman on sekiz çıkar değil mi? Şimdi D'yi götürüp yerine yazarsam on sekiz. Şimdi buradan devam edecek olursak önce şu şey yuvarlakla devam edelim. Bir şeyle bir şeyin çarpımı kırk ikiyi verecekmiş. Peki ben burada her şeyi alabilirim. altıya yedi alabilirim, kırk ikiye bir alabilirim ya da farklı sayılar alabilirim. Neye göre alacağım? Şuradaki verilene göre. En büyük değer diyor. En büyük değer diyorsa o zaman ben sayıları birbirinden uzak aldığımda toplamları en büyük çıkmaz mı? Nasıl yani? Buna kırk iki desem, buna bir desem. kırk iki dedim, bir dedim değil mi arkadaşlar? Ha, niye buna kırk iki demedim? Çünkü bununla ortak çarpan olacak. B yine ortak çarpan. Önceki sorularda da görmüştük. Ne yaptım? C'me kırk iki dedim. B'me bir dedim. E bunların to- e, toplamı ne olur? E, B'me bir dedim. C'me kırk iki dedim. D'mi bulmuştum. Şimdi A'ma geçersem on sekiz ile birin çarpımı ne olacak? on sekiz yapacak. Yani A'm da on sekiz. Ha ben bunları küçük alamaz mıyım? Yani B'mi ben yedi alsam. Ondan sonra yedi alamam da on sekizde ortak altı alsam. C'mi yedi alsam. A'mı da ne yapar? A bunu altı alırsam üç alsam. Şimdi benden en büyük değer istiyor. Bunlara baktığım zaman toplamları hangisinin daha büyük gelir arkadaşlar?
Bakalım. Ne yaptı? on, yirmi sekiz, otuz dört mi yaptı arkadaşlar? Peki şurayı topladığım zaman hangisi daha büyük yapıyor onu görelim. Şimdi bunları toplarsak arkadaşlar, toplarsak yetmiş dokuzu elde ederiz. Buradan görüyoruz ki birbirine yakın verdiğim zaman burada en büyük değerimi elde edemiyorum. Yani bu geçerli olmuyor. Size göstermek için yazdım bunu. Çarpımlarında en büyük elde etmek için şurayı ortak alıp diğerlerini de kendi yani verilen sayıyla çarparsak en büyük değeri elde ederiz. Neymiş cevabım? yetmiş dokuzmuş. Diğer örneğimize bakarsak A B C pozitif tam sayı. A bölü B eşittir dört bölü üç, B bölü C eşittir beş bölü yedi olduğuna göre A artı B artı C'nin toplamı en az kaçtır diyor. En az kaçtır diyorsa arkadaşlar. Şimdi yine aynı mantıkla. Burada ortaklarım ne? B değil mi? B ise bunları ortak ne yapabilirim? Neyi de birleştirebilirim? yirmide birleştiremez miyim? Şurayı B'lerim ortaktı beş ile çarparsam. Şurayı dört ile çarparsam. Şurada yazalım. A bölü B eşittir on beş bölü yirmi. B bölü C ise yirmi bölü yirmi sekiz oldu mu? Arkadaşlar B'lerim ortak oldu. Aynı sayıları elde ettim. E karşısındaki sayılar birbirlerini tamamlamıyor muydu? Yani A on beş eşit olmuyor mu? B'm yirmiye eşit oluyor. C'm de yirmi sekize eşit oluyor. Benden ne istiyor? Toplamları en az diyor. Tamam, bunları topladığım zaman kırk sekiz, elli sekiz, beş daha altmış üçü elde ederim. Evet arkadaşlar, son kağıdımıza geçtik. Yani bu son iki sorumuz. A ile B negatif tam sayılar. A eşittir otuz beş bölü üç x, B eşittir dokuz x bölü yedi olduğuna göre A artı B en fazla kaçtır diyor. Şimdi ben bunu nasıl düzenlerim? Benden A artı B cinsinden bir sonuç istiyor. Yani A artı B'yi istiyor aslında benden. Şimdi ben burada ortak sayılar görebiliyorum. üç x. Burada da bir üç x çıkmaz mı? Çıkar. Şimdi bunu düzenleyecek olursam. üç x parantezine, yani üç x eşitliğini alsam bunları. Ne yapar? Ee, şöyle yapayım. Çapraz çarpım yapayım. Siz de tam görün. A çarpı üç x eşittir otuz beş olmaz mı? Peki ben üç x'i yalnız bırakmak istersem üç x eşittir otuz beş bölü A diyebilirim değil mi? Aynı şekilde şurayı da yapayım. yedi b eşittir dokuz x'e çapraz çarptım. Ne yapar? Her tarafı üçe bölsem buradan da bir üç x elde etmez miyim? yedi b bölü üç eşittir üç x oldu mu? E bunların şu eşitlikler birbirine eşitse şunlar da birbirine eşit olmaz mı? Olur. otuz beş bölü a eşittir yedi b bölü üç diyebilir miyim? Diyebilirim. Şimdi ben bunu da çaprazlayayım. otuz beş çarpı üç eşittir yedi çarpı A B değil mi? Arkadaşlar bu otuz beş yediye tam bölünmez mi? Bölünür. E böldüm. Her tarafı yediye böldüm. Ne yaptı? beş çarpı üç eşittir A çarpı B yapmadı mı?
O da ne yaptı? on beş eşittir A çarpı B. Tamam, ben A çarpı B'mi buldum. Benden ne istiyor? A artı B'mi istiyor. O zaman ben ne yapabilirim? Ha, bir de A ve B negatif sayılar. Onu unutmayalım. A artı B'nin en fazla olduğu dediğine göre ne yapacağım ben? Negatiflikte neydi? Sıfıra yaklaştıkça sayılarım büyürdü. Yani en fazla olması için sıfıra yakın iki sayı almam gerekir. E ben A'ya B'ye eksi üçe eksi beş dersem bunlar sıfıra daha yakın değil mi? Ne yapar? E, artı on beş yapar eksi ile eksinin çarpımından. E ne oldu? A'm eksi üç, B'm eksi beş oldu. Topladığım zaman ne yaptı? Eksi sekizi verdi bana. Ha hocam yok başka bir şey diyemez miyim? on beşe bir diyemez miyim falan derseniz deneyelim, görelim. Ne dedim ben? Eksi on beşe eksi bir dedim değil mi? Ne yaptı? Yine çarptığım zaman on beş yaptı mı? Yaptı. Peki bunları topladığım zaman ne yapar? Eksi on altı yapar. E eksi sekiz şurada. Eksi on altı burada. Hangisi daha büyük? Hangisi sıfıra daha yakın? Eksi sekiz sıfıra daha yakın. O yüzden en fazla dediği için cevabımız eksi sekiz. Diğer örneğimize geçersek A ve B birer pozitif tam sayıymış. A bölü üç eşittir B ise dokuz bölü C olduğuna göre tamam, bu denklik var. A artı B'nin en küçük değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yapalım. A diyelim, B diyelim, C diyelim. Deneyerek görelim. Deneyerek görelim. B'den başlayalım. Şimdi burada sabit olan bir sayımız var. O yüzden ben sabite verirsem diğerlerini daha rahat bulurum. Şimdi B'ye bir dersem A'ya ne demem gerekir ki bir eşitliğini sağlasın? üç demem gerekmez mi? üç bölü üçten bir eşitliğini verir. Peki C'ye ne demem gerekir ki bir eşitliğini versin? dokuz demem gerekir. dokuz bölü dokuz bir eşitliğini verir. Bu sağladı. B'ye iki dersem. Tamam. Ee, A'nın iki olması için, yani ikiye eşit olması için altı demem gerekmez mi? Tamam. Gerekir. Peki C'ye ne derim ki ikiyi bulayım? Şimdi C'ye ben dört desem iki küsürlü bir şey çıkar. Yani ben dokuzu iki bulmam e, mümkün değil neredeyse. iki C aynen dokuz bölü iki çıkar. O yüzden buradan bir tam sayı gelmez. Bizden ne diyordu? Tam sayı diyordu. O yüzden burayı almıyorum. Devam edersem üç dedim. üç olması için ne olur? A'ya dokuz demem gerekmez mi? dokuz bölü üçten üç gelir. Peki C'ye ne demem gerekir? C'ye üç dersem yine üçü vermez mi bana? Yani dokuz bölü üçten üç gelir. Verdi. Oldu. Şimdi B'ye dört dersem. Bunun dört olması için şurayı ne yapmam gerekir? on iki bölü üç dersem dördü verir. Peki C'de veren bir şey var mı? Aynı ikinin mantığı gibi düşünün arkadaşlar. Baktınız böyle zorlandınız, şöyle de deneyebilirsiniz. Ben B'me ne dedim? dört dedim değil mi?
Şu tarafım neydi? dokuz bölü C'ydi. E çaprazla dört C eşittir dokuz ise C eşittir dokuz bölü dört. Yani bir tam sayı çıkmıyor. Benden tam sayı istiyor. O zaman burası da olmuyor. Bu şekilde devam edersek arkadaşlar biz bunun katsayılarını verdiğini görürüz. Yine aynı şu mantıkla düşünün. beş desem buraya beş C eşittir dokuz olur. Olmaz. altı desem altı C eşittir dokuz olur. Bakalım altı C eşittir dokuz ise C eşittir dokuz bölü altı. Yine olmuyor. Tam sayı çıkmıyor. Kesirli virgüllü sayılar çıkıyor. O zaman devam edersem ben buraya ne derim? dokuz desem B'ye. B'ye dokuz dediğim zaman dokuzu elde etmek için A'ya ne derim? yirmi yedi bölü üç dokuzu vermez mi bana? Verir. O zaman C'ye ne demem gerekir? dokuzu elde etmek için bir demem gerekir. Tamam. üç tane değer buldum ben. Denklik buldum. Şimdi benden hangisini istiyormuş soruya bir dönüp bakayım. En küçük değeri kaçtır bunların toplamının? Toplayalım bakalım, en küçük değerini görmüş oluruz zaten. dokuzda biri topladım on, üçü topladım on üç. dokuzda üçü topladım on iki, üç daha ekledim on beş. dokuzda biri topladım on, yirmi yedi daha topladım otuz yedi. Hangisini istiyordu benden? En küçük değerini istiyordu. Peki benim en küçük değerim ne? on üç. Cevabımız on üç. Arkadaşlar bu dersimiz burada sona erdi. Görüşmek üzere.